Okul çantasında çılgın kampanya. Kütahya'da okul çantasında çılgın kampanya başladı. Kütahya ili okul çantasında böyle çılgın kampanya görmemişti. Bu çılgın kampanya haberinin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Ünlü markaların su geçirmez bu okul çantaları çok güzel ve Kütahya'da da satılan okul çantası fiyatıyla yüzde yüz ile yüzde yetmiş beş oran ile en ucuz okul çantasını Kütahya'da pabuç satmaya başladı. Büyük zincir marketlerden de çok daha ucuza ünlü markaların su geçirmez bu okul çantalarını Kütahya'da pabuç satacak. Öğrenci velilere sakın siz siz olun, serbest piyasa ekonomisinde Kütahya'da okul çantasına yüksek fiyat ödeyerek okul çantası almayın. Kütahya'da yaşayan okula giden öğrenci velilere ünlü markaların su geçirmez bu okul çantalarının fiyatlarını pabuca geldiklerinde Kütahya'da okul çantası net yüzde yüz ile yüzde yetmiş beş oranında en ucuza okul çantası satan esnaf olduğunu bizzat pabuca öğrenci velileri geldiklerinde farkına varacak. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Pabuç mağazası Kütahya L C Waikiki satış mağazasının yanında. Ünlü markaların su geçirmez okul çantasını kaliteli ve ucuza almak isteyen öğrenci velilere Kütahya L C Waikiki satış mağazasının yanında bulunan pabuç mağazasına kesinlikle mutlaka uğramanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Serbest piyasa ekonomisinde piyasada en ucuz okul çantası sattığını gözlerinizle gördükten sonra kesinlikle pişman olmayacaksınız. Duymayan kalmasın, paylaşınız. Öğrenci velilere sakın siz siz olun, serbest piyasa ekonomisinde Kütahya'da okul çantasına yüksek fiyat ödeyerek kesinlikle okul çantası almayın. Duymayan kalmasın, paylaşınız.